Merhabalar arkadaşlar. Bugün size algının öneminden bahsetmek istiyorum. Algı üzerine birçok araştırmalar yapılmış. Bir tanesi çok enteresan. Ee, bir öğrenci grubu bir okulda alınıp A, B, C, D sınıflarında A sınıfına en çalışkanlarını, en zekilerini koyduk demişler. Bir kademe düşük B, bir kademe düşük C ve en tembelleri, en e, dersten anlamayanları da D sınıfına koyduk demişler. E, bir müddet ders işlenmiş, daha sonra e, sınavlar olmuş ve en sonunda e, yapılan istatistikler sonucunda e, A sınıfının muazzam şekilde başarılı olduğu ve D sınıfının da çok çok düşük notlar aldığı görülmüş. Ee, daha sonra e, okul idaresi velileri toplayıp bir açıklama yapmış arkadaşlar. E, demiş ki hiçbir şekilde böyle bir ayrım yoktu aslında. Biz kafamıza göre düzenlemiştik ama bir baktık e, bu şekilde algı yarattıktan sonra A sınıfının çok çok iyi başarı e, sergilediğini gördük. D sınıfının da çok çok düşük e, başarısızlığını gördük demişler. E tabi bu bir etik bir e, araştırma <laughs> olmamış arkadaşlar ama e, algıyla e, çocuklar, e, A sınıfındaki çocuklar biz çalışkanız diyerek e, ellerinden gelen bütün gayreti gösterip e, daha önceki yıllardaki başarılarını bayağı bir katlamışlar. D sınıfındaki öğrenciler de o kötü psikolojiyle notlarını bayağı bir düşürmüşler. Yine bir başka araştırmada bir öğretmen sınıfına şöyle demiş arkadaşlar. E, açık renkli gözler, e, yeşil, mavi, ela olabilir. Koyu renkli e, gözlü öğrencilere göre, işte siyah, kahverengi gibi öğrencilere göre çok çok başarılılar demiş. Ve bir müddet sonra e, derste e, bunların performanslarını sergile, sergilediklerine baktıklarında e, açık renkli gözlü öğrencilerin daha çok parmak kaldırıp daha çok dersemotive olduklarını ve daha başarılı e, sınavlar sergiledikleri e, görülmüş. E, koyu renk gözdeki öğrencilerin de bayağı bir performanslarında düşüşler olmuş arkadaşlar. Tabii bu da etik bir e, araştırma olmamış ama yine öğretmenin açıklaması öğrencilere bunu ben e, öylesine söyledim e, dedikten sonra e, asıl durum ortaya çıkmış. E, bunun sonucunda insanlar dıştan gelen uyarılarla e, Yüzde seksen, yüzde doksan e, bilinçaltımız bu algıya inanıyor arkadaşlar ve beynimizi ona göre yönlendiriyor. Yani bir şeyi yapabilmek karşıdan gelen ya da kendi kendimize söylediğimiz bu mesajlarla, algılarla çok çok ilgili. Bunu da araştırmalar zaten bize gösteriyor. Kendinize doğru telkinler vermek, çocuklarınıza ya da karşınızdaki kişilere güzel algılarda bulunmak kişinin yaşamını ona göre şekillendiriyor arkadaşlar. Umarım katkı olmuştur. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.